Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümüyle devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte yaptığım evi göstereceğim. Ama video dışı yapmıştım. Şimdi onu göstereceğim. Ama boşa yapmıştım. Çünkü köyü terk edeceğiz. Köyün içine edildi. Kardeşim yanımda. Ayaz, takipçilerimize ne demek istersin?
Onu sonda diyelim. Son.
Tamam, onu sonunda diyelim. Bu seferlik öyle olsun. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp
Abone olmayı unutmayın.
ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün neler yapalım? Hadi sen söyle.
Köyü kıralım.
Köyü kırmayacağız. Köyü bırakıp gideceğiz. Zaten içine edildi köyün.
Onu ben ettim zaten.
Böyle hep creeper patladı. Atım öldü. Bu arada da arkadaşlar video çekmeden önce videoyu bitirdikten sonra ben 2 gün video atmadım. Onun telafisi gelecek. Atım ölmüş arkadaşlar. İçine koy ya şeyin içine koymayı unuttum.
Brawl Stars mı gelsin, Minecraft mı?
Ya içine koymayı unuttum ya da dışarıda bıraktım.
Yorumlara yazın.
Bu arada Ayaz ne dedin?
Brawl Stars mı gelsin, onu terfi etmek için, yoksa şey mi gelsin? Minecraft.
Sizce hangisi gelsin? Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Ben de bu evi kırayım. Evet arkadaşlar, evi kırdık. Sadece birkaç tane odun kaldı. Ayaz onları hemen kırarsa çok mutlu olacağım. Arkadaşlar bu taş kılıcı biliyorsunuzdur. İlk bölümde yapmıştım. Ayaz şu odunları da kırarsa artık çok mutlu olacağım. Yani gece kırmaya başladı sabah oldu. Hadi ben de biraz daha kırayım. Ayaz'ım çıkar mısın kardeş? Kardeş.
Nerede?
Arkadaşlar köyü terk etmemin sebebi içine yani içine edildi. Niye? Bir şey patladı yani köyde. Hem biz de sıkıldık. Başka yere taşındık.
Azıcık da benim sayemde.
Birazcık da sıkıldım ben. Evi kırdık. Üsttekiler kalacak. Kapıyı da alalım. Sonra yine kaç tane odun çıktı sende bu arada ya?
Yani 27 tane 27 tane şundan var, 37 de bundan var.
Bende taşlardan 2 tane 64. Bende 2 64 bir de 21'lik çıktı. O şeyleri de at Ayaz bana.
Meşaleleri kırayım. Ne?
Odunları.
Evet, odun. Tamam.
Evet.
Meşe kütüğü mü?
Hepsini at, odunların hepsini.
Ayaz'cığım öyle de atmana gerek yok ki. Bu kadar mı? Tamam. Şöyle son kez bir köye bakalım. Senin atın da almadık da bir eğer yok ki oğlum.
Şimdi
Benim atım öldü. Nerede öldü ben de bilmiyorum. Köyü yağmala tarlaları topla.
tamam,
Bol bol yiyeceğimiz olsun. Ben de diğer tarlaya bakayım. Zili de alalım biz.
Zil.
Evimizin önüne koyarız zili.
Hafize Ana.
Allah rahmet eylesin ya.
Evet.
Dedemin de mekan cennet olsun. Şöyle şunu at. Bunu al. Ding dong ding dong. Bu ne boktan. Bütün köyü yağmalıyoruz.
Bu ne biçim köy ya? 4 sandık çıktı.
Köy noob. Biz pro. Şunları. Arkadaşlar bu arada cadı öldürdük. Videodan girdiğimde, videodan önce. Şimdi neydi işin adı?
Cadı ölümsüz.
İyileşme iksiri. Ayaz kaç kere öldü? Ben de öldüm kaç kere. Ama yine de kazandık. Sen kal. Sen git. Kırmaya devam ki. Arkadaşlar bu arada bu köyden taşındığımızda yeni evimiz büyük bir tarla yapacağız. O yüzden bunların hepsini kırıyoruz Ayaz'la. Seni öldüreyim mi lan? Tamam. Öldürdüm onu da.
Ya atmak istiyorum.
Şöyle kıralım. Kaç tane oldu tohumumuz? 34 tane, tamam. Başka ne var? Tarla yok mu hiç ya? Arkadaşlar köy noob çıktı ya. Valla. Tarla yok köyde. Tarla. Tarla. Enderman. Enderman.
Benim adım Enderman.
Gel buraya. Gel lan.
Hiç sevmem ben suyu.
Alamadım namuslu. Gelsene lan.
Benden çıkan eşyalara bak.
Eve girdi lan.
Bir tane yatak oldu bende.
Aga nerede bu? Enderman.
Benim adım Enderman.
Enderman. Benim adım Enderman.
İnekler sizin ölümünüz geldi söyle.
Gel gel yemeğimiz olsun. Hadi onu harcadım bak. 20 tane kemiğimiz oldu. Köpek inşallah buluruz evcil.
Benim ya.
Bunları Ayaz senin attığın meşaleleri aldım.
Ya ver.
Sana ne? Oğlum bir şey olmaz ya, veririm ben sana yine.
Hırsız.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ve arkadaşlar Ayaz ne onun adı? Beni
Ne kadar iyi biriyim.
Daha ne kadar iyi arkadaşlar anlatmıyorum.
Çok iyiyim.
Lan!
Aa, tarla.
Lan!
Abi sen noobsun ha. Tarla bulamıyorum.
Gel buraya. Gel. Ne oldu lan bebe? Ne yapıyorsun? Ender Pearl düştü mü? Düşmemiş, namussuz.
İnsan hayatımdasın.
Hadi Ayaz gidiyoruz. Şu şeyleri de alalım.
Dur.
Şu kitapları da alacağım.
Evlere bakıyor.
Bunu da alacağım.
Eve nerede?
Arkadaşlar bende balta yok, Ayaz'da var. Maalesef benim baltam yok. Ben fakir oldum.
Aa bak. Abi tarla gel.
Konuştum. Anam bu ne? Bu ne lan? Arkadaşlar.
Onu ben kazdım.
Şöyle gidiyordum. Hayır diye düşüyordum az daha.
Çaktırmayın, ben kazdım.
Gir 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 gir.
Bir taş çorbası.
Arkadaşlar şu an kanal izleyenler varsa yoruma yazsın.
Çorbası.
Kübik izleyenler de, Kübik abla izleyenler de yazsın. Şöyle.
Bir tane yatak daha buldum.
Yatakları al Ayaz, yatak lazım olur. Yatak lazım. Arkadaşlar biz bu arada Ayaz'la asansör yapacağız. Ayaz'ın modunda yaptık hatta.
Yaptık bile.
Ondan bakarak yine şey yapacağız.
Aa, yatak.
Asansör yapacağız. Çok güzel oldu. Sizinle paylaşmamızı istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayaz hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz, tamam. Boşver. Yemek yiyelim.
Dur. Şey.
Çay içelim.
Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim, kendimizden geçelim.
Kendimizden geçelim. Arkadaşlar varsa onları buradan çok öpüyorum.
Tamam.
Büyüklerimizin de ellerinden öpüyorum.
Bizi izliyoruz.
Allah.
Aa, bir tane daha yatak.
Ana benim balığım vardı. Bu ne? Çiğ somon. Ana tamam yürü hadi gidiyoruz hadi. Saman balyalarını da alalım çapanla. Benim güzel çapan.
Ay. Bu o üstündeki
Benim çapan var, onu yapacağım.
Güzel oynuyor.
O ne lan? Abi şuna bak, komik olmuş.
Ne ya? Arkadaşlar evi kırdık, çatıyı kırmadım. Niye kıralım? Boşa saat harcamayalım. Hadi gidiyoruz Ayaz gel.
Dur.
Ya Ayaz ben gidiyorum bak hadi.
Dur dur dur.
Köyde golem yok arkadaşlar. Ayaz malı gitti golemi öldürdü. Biz de böyle fakir kaldık köyde.
Çünkü bot da o golem.
Sensin lan o bizim Aybars demişim. Neydi lan?
Golem.
Fıstıkçı Şahap abimizle nasıl konuşursun sen öyle? Arkadaşlar bu arada bir mod indirdim. Parkur modu. Onu da çekeceğim. Gelmesi yakın. Şuraya atlayabilir miyim?
Yarın belki gelir.
Hadi deneyelim. Hop bir.
Yarın belki gelir.
Yapamadım arkadaşlar. Hadi Ayaz gidiyoruz hadi.
Dur yukarı bir çıkamadım.
Ya ama Ayaz başlayacağım yukarına ha. Yürü.
Tamam ben atlıyorum.
Bu ne lan?
Size bir tane şey yapayım mı kendi montajımı? Esselam.
Gel sana ben de ben vurayım. Arkadaşlar siz karakter indirmeyi biliyor musunuz? Biz biliyoruz.
Bakın benim karakterime.
Benim karakterimi de şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle zırhını çıkaralım.
Benim karakterim güzel mi?
Çok güzel yakıyorsun ortalığı.
Hangimizinki daha güzel yorumlara yazın.
Al lan bu deriler senin olsun.
Abimin adı Poyraz. Benim adım Ayaz.
Al. Arkadaşlar bakın benimki böyle çok yakışıklı değil miyim? Şeytan gibiyim aynı.
O kadar yakışıklısın ki. Altıma doldurayım sana bakma.
Değil mi? Hadi yürü ben gidiyoruz. Hadi gel. Koş.
Sakallarla adam.
Sakallı Hastasıyız dede.
Oradan atlayamıyor daha.
Lokma. Ver oğlum bize.
Nam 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 nam.
Ayaz çöle mi gidelim yoksa başka bir mi gidelim? Ayaz. Demirleri almayı unuttum ben. Demir koydum almayı unuttum.
Kova yapak kova.
Kovayla lan alacağım.
Tarlada yaparız.
Tamam aynen. 10 tane şey koymuştum, onları almayı unuttuk az daha.
Bende tohum var.
Nerede benim ilk evim? Köyden aldığım. Nerede lan bu? Köyde şu an köylü mü yok?
Tarla yaparız. Var. Abi şu evin çirkinliğine baksana.
Hangi? Lan o ev benim işte.
Çirkin ev.
Sensin lan o. Onun yanında ben yaptım zaten o küçük şeyi. Atımı korumak için yaptım zaten.
Çirkin ev. Çirkin ev.
Bunları da pişiririz sonra. Şunun yerine mi koysak? Neyin yerine koysak? Kararsız kaldım. Dur. Şu yayı at. Bende 2 tane var. Bir tane daha Ayaz'ın. Hadi yürü Ayaz.
Sen bir yere sandık mı sakladın?
Fırını da alsana fırını.
Sen al.
Alamıyorum ki oğlum, envanterimde yer yok. Çok
Miyav.
çalışan biri olduğum için.
Miyav.
Normal.
Miyav miyav.
Yatak at. Ayazda hayvan gibi yatak var zaten. Hadi Ayaz yürü gidiyoruz.
Ben bir kezinde şey yapmıştım. Yatak fabrikası.
Evet arkadaşlar.
Yatak.
Hadi yürü gidelim.
Yatak.
Boş ver oğlum, zaten canavarlar vuramıyor.
Oyunda bu.
Oyunda bug oldu arkadaşlar ya. Şu an çıkmak da istemiyorum.
Bunu söylemiyorum ha. Bugün bugu abi tamam koydum.
Ayaz versene yatak uyuyalım ya. Böyle gece olmuyor. Koy bana da.
İkimize de ben kendime sarı koyayım.
Lan ben de uyuyayım hemen. Ayaz seni keseyim mi? Doğrayayım mı? Hadi al yatakları. Benim envanterimde yer yok.
Hayır. Yatak nerede?
Elinde ya gerizekalı.
Diğer yatak.
Ben de değil.
Sarı yatağımı çaldı. Şaka yap.
Lan ben de değil. Hadi gel yürü.
Envanterimin şurasını yatak dolduracağım.
Crafting table'ı alsaydık ya. Dur ben yapacağım hemen.
Benim var. Benim var. Benim var.
Tamam koy o zaman şuraya.
Tamam koyuyorum.
Arkadaşlar Piggy'yi zalim çektirelim mi bulursak?
Çünkü onlar çok pis.
Evet. Ana oğlum crafting table nerede?
Dur aldım.
Gelsene.
Aldım. Lan.
Öf, seni mi bekleyeceğim ben ya?
Lan yanlış koydum. Beni de beklesene lan. Şey yapacağız değil mi?
Of.
Dur.
Kova yapacağım, lav alacağım. Portal yapmak için. Oo sıcak.
Bak onun üstünden atlayayım mı?
Portal nasıl yapıyor hatırlamıyorum. Ölür müyüz?
Dur atlayayım mı?
Dur üstündekileri at öyle gel. At üstündekileri.
Dur bak bir şey olmaz.
At oğlum üstündekileri. Ölürsün, ölür. Ölürsün gerizekalı. At
Bunlar.
onları at yere.
Dur be. Dur. 3, 2, 1.
Az daha düşüyordum. Adam yanmıyor lan.
Ben lav banyosu yapıp geliyorum.
Hadi çık şuradan bak, koydum buraya odun.
Lav banyosu yaptım ya.
Odun da yanıyor. Odun yandı arkadaşlar.
Abi.
Al hadi çık yanımda geri.
Bir like eder mi?
Dur hemen.
Lav banyosu yap.
Kova kova kova. Bir tane kova.
Manyak gibi hızlı koşuyorum.
Aha bir tane de.
Abi şuna bak. Manyak gibi hızlı koşuyorum.
Allah sana da kalkan yaptım.
Birliğin. Bir lan seni.
Dur. Kal orada, veriyorum.
Uy.
Bot nerede oğlum? Ayaz botumu aldın değil mi?
<laughs> Şimdi aldım.
Ver ya.
Hadi. Al. Yemedik.
O değil Ayaz. Demir olanı ver.
Demir olan? Demir olan bende yok. Al gel.
Ver. Demirlerimi ver o zaman.
Ha demirlerini bana
Ver lan demirlerimi.
demir, verdim ya.
Hani lan nereye attım?
Sen vallahi körsün.
Aynen ver demirlerimi bana. Brawl Stars'a gir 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 gir.
Hadi kalkan yap bana.
Yaptım. Ah. Ah.
Ona oraya niye attın değil?
Ya Ayaz bak başlayacağım sana şimdi ha. Al şu kalkanını.
Aa, altın gene bir.
Al. Şimdi ver şimdi sen de bana demirlerimi.
Tamam. Ay dur.
He? Tamam. Kendime de kalkan yaptım. Şöyle kalkanımızı da takalım. Hadi kalkanımı.
Hadi be.
Hadi yürü gidiyoruz. Al crafting'i. Ne yapayım? Crafting'i de almıyor gerizekalı.
Manyak gibi hızlı koşuyorum ben. Bir şey yapak ha.
Şeker kamışı toplayalım.
O ne lan?
Onlar kitap için lazım.
Şeker kamış ne?
Bak bu şeker yapıyoruz.
Uy.
Pasta da yapabiliyorsun bunlarla. Buralar hepsini alacağım.
Sen topla hıyar.
Sensin lan. Sana vermeyeceğim ki bunlardan. Haha.
Bana ne?
Mercan var mıdır lan şurada?
Köpek balığı. O ne lan?
Bak ben ne buldum.
Balina. O ne? Ben de geliyorum.
Hemen gel hemen. Suyun altında nefes alabiliyorum.
Zaten ölmüyoruz ki.
Buradan da bir girebilsek.
Dur ya.
Şunu almak istiyorum. Deniz feneri.
Nerede? Lan ev nerede? Aga benim.
Deniz feneri. Şunlardan da alalım. Bunları havuç. Oh. Her yerde var.
O kadar da değil be.
Ben de.
Oğlum o kadar uzak mıydı lan?
Oğlum uzak dur. Bak.
Ne güzel bağırıyor değil mi Ayaz? Senin yani.
Ne
Hadi yürü. Çölde köy bulursak çok güzel olur.
Zaten vuracağım. Oha!
Bence şu güzel olmadı. Şöyle bir tepe bulsak var ya. Şelale yaparız oraya. Sonra da şey yaparız.
Tepegöz.
Ayaz. Ormanlık alana gitmemiz lazım ama. Dağ bulmak için.
Tepegöz.
Gel hadi yürü. Lava düşüyorum size.
Atlayayım şöyle.
Lav banyosu.
Gel yapak. Şuradan çıkak şimdi. Buradan nereye gidelim? Bak.
Bakın lavın altı.
Sese bak abi. Dur ses gelmedi lan.
Lav adamı buldum.
Aa lava adam. Ben köyden bir şeyler yapacağım.
Ya Ayaz ben gidiyorum ama ha, böyle yapacaksan yani. Gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun? İzmir'e mi?
Hayır.
Nereye? Tahtalı köye mi? <laughs>
Çok komiksin Ayaz. Daha biz ayrılamadık. Ayaz hadi gel hadi.
Neredesin?
Of, kırdığımız evin oradayım Ayaz.
Wee. Köyü sen ne zaman yıktın lan?
Haydi. Haydi. Bip bip. Bip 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 bip. Ayaz gelene kadar oho. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
En son şimdi kaydı dur.
Arkadaşlar kayıtı durdurduğumda köpek buldum.
Ben de abime bir tane hareket gösterdim.
Köpeğimizin adı ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.